Cümleten selamun aleyküm Simülasyon V I P, V I P takipçileri. Keyifler yerindedir umarım. Bugün herkesin sorduğu, merak ettiği bir soruya açıklık getireceğiz. Videosunu çekiyoruz. E T S iki güncel iki bin yirmi iki otobüs skini firma kaplaması logosu nasıl yapılır? Bugün bunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videodan sonra Allah'ın izniyle inşallah siz de istediğiniz logoyu, firma kaplamasını yapabileceksiniz. Buna eminim. Tek, tek yapmanız gereken videoyu sonuna kadar yavaş bir şekilde, dikkatli bir şekilde izleyip yapmanız. Başka hiçbir şey yok. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi tek yapmanız gereken dikkatli izleyip yapabilmenizdir. Bunu yapmanız için tek bir programa sahip olmanız lazım. Şurada görüyorsunuz paint nokta net, açıklama kısmına linkini koyacağım. Bunsuz yapamıyorsunuz. Kullanım da kolay zaten, göstereceğim. Ee, bu arada şablonun linkini koymuyorum, yapacağım şablonu. Çünkü e, indirdiğiniz tüm otobüs modlarında iki klasörden oluşuyor dosyadan. Bir araç log veya bir skin S C S veya template diye geçiyor. Onu da göstereceğim şimdi. Ee, şunu kapatalım. Şöyle girelim mi bakarsınız. Buradan bakın belgeler, Euro Truck Simulator iki mod klasörüne giriyorsunuz. Burada biz bugün e, Travego on beş S'de eski kasa yapacağız. iki bin on beş tüm otobüs modeli için geçerli. İndirdiğinizde şurada çıkacaktır. Bakın. Nerede o Travego? Bakalım nerede o? Evet, bakın şurada göremedim ben. Size tek lazım olan şey bu. M B Travego on beş S'de iki bin on beş Skin Pack, Skin Pack veya diğer otobüs modlarında Man olsun, Neoplan olsun template diye geçer. Geçer. Bunu açıyorsunuz. Buradan kazanacağın Travego S on beş Textures. Burada bir sürü var. Tabela yüz beş, Skin, paspas şablon, Custom Plate, plaka takabiliyorsunuz. Size tek lazım olan şey bu. Skin yüz beş. Ben bunu açmıyorum çünkü benim üstünde bunda, e, bunun üstünde logo olduğu için yaptığım firma açmıyorum. Siz de boş olarak şablon olarak çıkacaktır. Göstereceğim. Bunu böyle farenin sol tuşuyla alıp buradan masa üstüne sürükleyip sürükleyebilirsiniz. Ben hatta şablonu göstereyim. Burada var. Skin yüz beş diye çıkıyor. Şöyle yapıştıralım. Şöyle boş olarak çıkacaktır sizde. Çizgi çizgi şablon halinde. Bunu arkadaşlar e, eğer Paint kuruluysa böyle direkt sol tuşuyla basıp açı, açabilirsiniz veya veya birlikte aç deyip paint nokta bası, paint nokta net'e basıp açabilirsiniz veya buradan farenin sol tuşuyla sürükleyip paint nokta net'e basıp açabilirsiniz. Her türlü oluyor. Yani üç yöntem var. Buradan açtınız bunu. Böyle normal şablonumuz burada. Ee, videoyu lütfen adım adım izleyin sonuna kadar. Buradan yapacağımız işlem, bu arada eski otobüs modlarında biliyorsunuz arkadaşlar, cam logosu farklı yapılıyordu. Normal kuşak farklı yapılıyordu. Yeni, yeni otobüs modlarında, yeni sürümlerde ikisi beraber yapılıyor bir şablonun içinde. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan biz ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bu WinRAR dosyasını da sakın kapatmayın. Kapatırsanız olmayabilir. Bu kenarda kalsın. Bize lazım olacak. Şimdi bizim yapacağımız işlem, bugün metro kaplaması yapacağız. Ee, istediğiniz firma logosunu indiriyorsunuz.
Ee, onu da P N G yapabilirsiniz. Benim bu resimler klasörümde bir sürü logolarım var. Bunların linkini şu anda koymuyorum. İnternette hepsi var zaten arkadaşlar. Bütün firma logolarını, kaplamalarını yazarsanız hepsi çıkar internette, Yandex'e, Google'a vesaire var. Bugün Metro Turizm kaplaması yapacağız. Ee, şurada Metro'nun logoları var. Başlayalım. Buradan istediğiniz logoyu her klasörde olursa olsun fark etmez. Farenin sol tuşuyla alıyorsunuz. Böyle paint nokta net'in üstüne sürüklüyorsunuz ve katman ekleye basıyorsunuz. Aça basmıyorsunuz. Aça basarsanız olmaz. Katman ekleye bastığınız zaman logo buraya gelecektir. Abi buradan istediğiniz şekilde büyütebiliyorsunuz. Sonra böyle aşağı indirip ters yapıp böyle yapıp böyle küçültüp şey yapıp veya böyle daha çok genişletebiliyorsunuz. Şimdi bunu böyle alıyorsunuz. Farenin sol tuşuyla yapıyorsunuz bunları. Onu da söyleyeyim. Böyle ters çevirebiliyorsunuz. Bunları farenin sol tuşuyla yapıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bunu biz alacağız normal bir şekilde. Şöyle buraya yapıştırıyoruz. Bunu yapıştırdık. Bunu yapıştırdıktan sonra yine farenin sol tuşuyla düz bir yere basıyoruz. Bunu yapıştırdık. Zaten otomatik olacaktır. Buradan yine klasöre girip diğer metro logosunu da alıyoruz. Yine katman ekle diyoruz. Sakın kesinlikle aç demiyoruz. Bunu da şöyle alıyoruz. Diğer yan tarafa koyuyoruz. Bu da tamam. Bir tane daha alıyoruz. Bunu da böyle paint nokta net'in üstüne sürükleyip katman ekle diyoruz. Bunu da böyle alıyoruz. Şöyle. Bunu da aracın ön tarafına koyuyoruz. Şöyle koyduk. Ondan sonra e, Metro Turizm'in telefon numarası neredeydi? Evet, bu telefon numarasını da böyle yine paint nokta sürükleyip katman ekle diyoruz. Buradan da şöyle telefon numarasını da aldık. Bunu da arka tarafı şöyle koyup e, veya şey de yapabilirsiniz. Bir yöntem de göstereyim. Bu logoyu buraya koydunuz. C T R L ve C tuşuna aynı anda basarsanız logoyu kopyalıyor. Buradan düzene gelip yapıştır derseniz aynı logoyu üstüne yapıştırıyor. Bakın bu da kolay bir yöntem. Buradan giriyorsunuz. Bunu da yine böyle yan tarafa yapıştırıyorsunuz. Oldu. Şimdi Metro Turizm'in yuvarlak logoları lazım. Ne diye geçiyordu o? Onları bulalım. Heh. Burada Metro Suite. Bunu alıyoruz. Yine Paint nokta net'i sürükleyip katman ekle diyorum, diyoruz ve bu açılıyor. Böyle bunu büyütüp şöyle bunu koyabiliyorsunuz. Bunu her şekilde böyle koyabiliyorsunuz. Fark etmiyor. Yine C T R L ile C tuşuna aynı anda basarsanız buradan düzene gelip yapıştır derseniz aynı logonun kopyasını alıyor. Bunu da buraya sürüklüyorsunuz.
Sonra bu bittikten sonra boş bir yere basabilirsiniz veya şu kare tuşuna basıp boş bir yere basarsanız logoyu koyar. Şu kare tuşu. Buradan Metro Turizm'in arka cam logosunu alıyoruz ve buradan katman ekleye basıyoruz. Ee, buradan bunu böyle arka cama koyuyoruz. Arka tarafa böyle istediğimiz şekilde büyütüp koyabiliyoruz. Yine böyle kare tuşuna basıp buradan boş bir yere basarsanız logoyu koymuştur. Şu anda işlemimiz bu kadar. Bakın camda da var biliyorsunuz. Oyunda da test edeceğiz şimdi. İşlemimiz bu kadar. Geri kalan tek yapmanız gereken şey, bunu mutlaka unutmayın. Burada katmanlar kısmı var. Burada logolarımız var. Burada bir, bakın bir kare var. Bunu farenin sol tuşuyla basılı tutup aşağı çekiyoruz. Buradan arka planı kapatıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arka plan kapattı. Kapandı. Eğer bu arka plan böyle açık kalır. Açık kalırsa kaplamanız böyle olarak gözükür. Yani gözükmez. Onun için buradan katmanlar kısmına geliyorsunuz. Böyle farenin sol tuşuyla bu kareyi böyle aşağı sürüklüyorsunuz. En alttaki arka plan kısmını yine farenin sol tuşuyla tiki kapatıyorsunuz. Ve bu şekil gözükmesi lazım. Ondan sonra dosya klasörüne gelip farklı kaydet deyip e, eğer sizin e, skin şablonunuz P N G ise bunu buradan mutlaka unutmayın. Direct Draw yüzey D D S olarak basıyorsunuz. Mutlaka Direct Draw D D S olacak. Buradan kaydet kısmına basıyorsunuz. Bende olduğu için burada değiştiriyoruz. Evet diyoruz ve burada bir kısım çıkıyor. Burada hiçbir şey ellemiyorsunuz. Tamam basıyorsunuz. Burada bir kısım var. Bunu mutlaka yapın. Düzleştire basıyorsunuz. İptal derseniz işlemi iptal ediyor. Düzleştire basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz ve kaplamamız olmuş durumda. Şu an çıkalım. Evet, kaplamamız burada. Şimdi oyuna sonra arkadaşlar bu kaydettiğimiz dosyayı buradan böyle alıp WinRAR dosyası sürüklüyorsunuz. Buradan buraya sürük bıraktığınız zaman burada hiçbir şeye basmayıp tamamı basıyorsunuz ve kaplamamız şu anda olmuş durumda. Bakın üstüne tıklarsanız da gözükür. Şimdi oyuna girip test edelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Şimdi en önemli kısım burada yaptığınız kaplamayı nasıl bulacaksınız? Onu göstereyim. Çok kolay. Buradan boya kısmına geliyorsunuz. Ee, çoğu araç, bazı araç modlarında oyuncuyuz biz mods ekibinin araç modlarında veya farklı kişilerin yaptığı modlarda template olarak çıkar veya skin olarak çıkar veya kendiniz yapabilirsiniz diye çıkıyor burada. Onu göstereyim. Buradan geliyorsunuz. Ee, bu oyuncuyuz biz mods ekibinin modlarında öyle çıkıyor. Bakın şurada yazıyor, görüyorsunuz. Kendiniz yapabilirsiniz yani. Buna bastığınız zaman böyle yaptığınız kaplama böyle çıkıyor arkadaşlar. Bakın hatta cam logosu da var. Cam logosu hepsi bir arkadaşlar. Yaptığınız kaplama bu şekilde bulabilirsiniz.
Siz de böyle istediğiniz kaplamayı yapıp oyuna bu işlemleri uygulayıp videomuzu dikkatli ve güzel bir şekilde izlerseniz bu işlemi yapabilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, herkese iyi oyunlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol yorum atıp Instagram Simülasyon V I P sayfamızı takip edebilirsiniz. Ee, videolarımızda hatalarımız, kusurlarımız olacak, kusura bakmayın. Anlamadığınız yerleri ve konuları Instagram'dan bize ulaşıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.